Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Haftanın ilk açılış günü ve Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Ee, endeks şu anda arkadaşlar sıfır nokta yirmi yedi negatif gibi gözüküyor. Saat dört on itibariyle, yani pardon beş on itibariyle değil mi? Evet. on yedi onda sıfır nokta yirmi yedi otuz yedi arasında gelip giden bir negatiflik söz konusu. Sevgili dostlar, bugün saat on bir onda kamu yayınlanma platformunda yayınlanan çok büyük, Cumhuriyet tarihinin belki de bir şirketin yapmış olduğu en büyük anlaşmalardan birisini sizlere duyuracağız. Bir ek sipariş, ek anlaşma ve bu büyük anlaşma devletle yapılan bir anlaşma, kamu ile yapılan bir anlaşma ve sekiz adımda kamuda tasarruf tedbirlerinin konuşulduğu, e, yani yurt dışı kaynakların, I M F'nin ya da farklı e, ekonomistlerin memur ve emekli maaşlarına dokunmadan, yani kesintiye gitmeden kamuda yapılan tasarrufların yararlı olmayacağını belirlendiği bir gün sizlere üç yüz elli dört milyon dolarlık bir sipariş bildireceğim. Evet, Aselsan elektronik şirketle ilgili yorumlarımız da devam edecek tabii videoda. Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini sözleşme değişiklikleri olarak bildirdi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı ile şirketin cirosunu olumlu etkileyecek bir anlaşma. Aselsan ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı arasında kent güvenliğine yönelik mevcut projelere ilişkin sözleşme değişiklikleri yapılmıştır. Söz konusu sözleşme değişiklikleriyle Aselsan'a toplam üç yüz elli üç milyon sekiz yüz altmış üç bin Amerikan doları tutarında ilave e, kent güvenlik yönetim sistemi, sistemi siparişleri verilmiştir. İşbu sözleşme değişiklikleri kapsamında teslimatların iki bin yirmi yedi yılı sonuna kadar Türk savunma sanayi ekosisteminde yer alan paydaşların da katkısıyla tamamlanması planlanmaktadır. Bu açıklama Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'ndan alınan izne istinaden yapılmıştır. Evet, kamu bu kadar tasarrufun arasında, e, bu kadar tedbirin arasında üç yüz elli üç milyon sekiz yüz altmış üç bin Amerikan doları tutarında bir sipariş vermiş arkadaşlar. Önemli bir şey sipariş. Bir de kent güvenliği noktasında bunların tabii ki yapılması da gerekiyor. Yapan şirket Aselsan. Evet, Aselsan'ın böyle büyük bir sipariş, ek sipariş alan şirketin hissenin ne olacağını tabii ki tahmin edebilirsiniz. Bomba olması lazım değil mi? Evet. Daha on beş on dakika önceye kadar hisse arkadaşlar negatifteydi. Şu anki haber akışımızın devamında söylüyorum. altmış üç altmış sıfır nokta otuz iki pozitif şu anda on yedi sıfır iki itibariyle. Evet.
Yani üç yüz elli üç milyon sekiz yüz altmış üç bin dolarlık bir anlaşma. Tavan tavan olması gereken bir hisse. Ya bu hisse hiç para kazanmıyor arkadaşlar Aselsan. Ya da farklı bir yatırımcı kitlesi ve insanlar bu hisseye hiç güvenmiyorlar. F K oranının otuz dokuz nokta seksen bir olmasına da olabilir, bilmiyoruz. Daha yeni arkadaşlar pozitif oldu. on yedi sıfır ikide pozitif oldu bu hisse. E, sıfır nokta yirmi dört ile gün boyunca sadece kısa bir süre pozitif dedi. Negatif olarak devam ediyordu. E, ve üç yüz elli üç milyon sekiz yüz altmış üç bin, bilmiyorum ben hatırlamıyorum. Cumhuriyet tarihinin belki de en büyük anlaşmalarından, ek siparişlerinden birisi olabilir. Dolar arkadaşlar bu. Dolar. Yani yüzde bir bile kazansan ne kazanabileceğin ortada yani bu hissede yüzde on kazansan otuz beş milyon dolar kazanıyorsun. Bir anlaşmada yüzde bir kazansan üç buçuk milyon dolar kazanıyorsun. Hiç mi kazanmıyorsun sen de? Yani hisse tıngır mıngır gidiyor. Bunu bilmiyoruz tabii ki. Evet. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yorumlarınız, beğenileriniz de bu videoların devamını sağlayacaktır.